iki bin on üç model Chevrolet Captiva otomatik şanzıman yağı değişimi ve sistem temizliği yapıyoruz şu anda. Bu hortum yukarıdan giriş hortumu. Araca giriş hortumu şanzımana. Şu anda kendi yağını devir daim ederek kendi yağındaki balçık, çapak, döküntü, talaşları alacak. Daha sonra yıkamaya geçeceğiz. Şu anda kendi yağını süzmektedir. Temizlemektedir. Eski yağını. Yeni bidon, yeni yağ bidonumuz, eski yağ bidonumuz, temizleme ilacımız.